Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile daha karşınızdayım. Ee, üç dört gündür falan video atmıyordum arkadaşlar. Bugün yeni video ile yeniden karşınızdayız. Yine acayip faydalı bir videoyla her zamanki gibi. Arkadaşlar bugün nasıl e, bütün dereceli maçlarınızı kazanmak değil de şöyle diyeyim size. Rekabete dayalıyı seçtiğinizde kariyer kısmından maçlarımıza baktığımızda on beş maçı gösterir kariyerde. Oradaki on maçı nasıl kazanı-, kazanırız gibi bir video olacak arkadaşlar. O zaman ilk kuralımıza geçelim. Arkadaşlar birinci ku-, kural toksiklik yapmamak, triggerlanmamak, sinirlenmemek, sakin oynamak, rahat olmak yani.
Son otuz saniye.
İlk kuralımız bu. Ben şuradan hatta şunu da açayım da. İkinci kuralımız ise arkadaşlar, ee, maç içerisinde motivasyonu düşürmemek, eğlenmek. E, motivasyon düşerse bile bir anda en azından bunu yaptık, en azından adam öldürdük, en azından para geldi gibi. Bu ele alırız şöyle oynarsak gibi şeyler yapabilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü kural, e, maça başlarken maçın satın alma evresinde bir plan kurun. E, çünkü bu, bu bir rekabetçi oyunu. First person mod. E, A, B mapleri var genelde. Haven'da istisna olarak C var bir de. Arkadaşlar, e, buralara nasıl gidebiliriz? Ne yapabiliriz arkadaşlar? E, bu bir hem de strateji oyunu olduğu için bunları baştan yani satın alma kısmında konuşmanız gerekiyor. Çünkü oyun, içer-, oyun içerisinde konuşurken dikkatiniz dağılabiliyor. Dördüncü kurala geçelim arkadaşlar. Dördüncü kuralda paranız varsa ve, e, paranız varsa arkadaşınızın istediği şeyleri alın. Yani şey yapmayın, aa bu el param kalmadı ya ne yapacağız falan yapmayın. Alın çünkü takıma yararı olacaktır. Beşinci kuralımız ise arkadaşlar ekonomiyle ilgili bu da. Paranız çok azsa takımca eko yapın o el arkadaşlar. Diğer el hem daha fazla paranız olacak hem takımca eko yapınca bir, e, takımda bir para şeyi olmayacak. Mesela, e, bir vandal aldı bütün parasıyla. Siz eko kaldınız, fazladan bin beş yüz arttı. Bir yarım kalkan çektiniz, bir de ghost diyelim. İşte özelliklerinizi aldınız.
Diğer el o adam silahını düşürürse arkadaşlar yeniden çekemiyor silahları ve eko kalmak zorunda kalıyor o da. Ya ilk elden eko kalırsa diğer el yine istediği gibi çekebilir, kazansa da kaybetse de. O yüzden bu önemli arkadaşlar. Ve beşinci kurala geçelim arkadaşlar. Takıma uygun karakterler almaya çalışın. Ee, karakter seçme bölümünde diyelim iki düellocu kitlediler. Tabi bu yanlış, instapick çok yanlış bir şey. Hiçbirinize önermem. Hiçbiriniz de yapmayın arkadaşlar. İki kişi kitledi diyelim. Öyle bir şey oldu. İki düellocu kilitlendi arkadaşlar. Üçüncü düellocuyu kitlemeyin. Ee, çünkü ben genellikle gördüğümde üç düellocudan biri illaki çok kötü oynuyor. O yüzden iki düellocu da kalın. Veya ilk bir gösterin düellocunuzu. Alan var mı sorun. Soruşturun. Ondan sonra alın. Ee, takıma Sage alabilirsiniz. Sova alabilirsiniz iki düellocu varsa. Smoke alabilirsiniz. Kontrol uzmanı, gözcü. Bunları almanız gerekir. Ee, arkadaşlar altıncı kural olarak da arkadaşlar biriniz midi tutsun ve çok göstermeyin. Çok push atak oynarsanız adama doğru arkadaşlar. Mesela ee, bu şey gibi oluyor. Bir sürüye tek başına dalmak gibi arkadaşlar. Ne olur? Ölürsünüz o zaman. Burada da ölüyorsunuz. Bu zaten rekabete dayalı bir mod. Ya bir v birde bile şansınız yarıya yarı. Hareketlerinize göre tabii. Yani beş v birde çok az şansınız. O yüzden riske girmeyip arkadaşlar ee, safe oynayıp daha böyle yavaş pusarak oynarsınız arkadaşlar. O beş rakibi de daha kolay bir şekilde, daha çok, daha yüksek bir şansla öldürebilirsiniz. Ee, anlatacağım şeyler bu kadardı. İnşallah video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve e, son olarak yedinci kuralımız daha var. Onu söylemeyi unuttum. Bu çok önemli. Arkadaşlar tek başınıza ranked girmeyin. Giriyorsanız da İstanbul'da girmeyin. Frankfurt'ta girin. Toksik kişiler gelirse seslerini kapayın. Veya duymazdan gelin. Info almak istiyorsanız. Genellikle arkadaşlarınızla girmeyi tercih ederim. Ee, ben Silver'dım. Ama arkadaşlarımla girmediğim için Bronze bire kadar düştüm. Silver birdim. Silver iki olacaktım. Girmediğim için Bronze bir doksan M M R, seksen M M R'lara kadar düştüm. Şu an e, üç dört kişi giriyoruz. beş kişi giriyoruz. üç aşağısı girmiyorum yani.
Bu çok iyi oluyor ve ben bunun sayesinde bronz bir seksen doksan M M R'dan bronz üç yirmi beş otuz M M R'lara yeniden geldim. Yeniden silver'a kasıyorum. Bu sezon kısmet ederse gold olmak istiyorum. Siz de bu verdiğim taktiklerle rankınızı yükseltebilirsiniz. Bir rank rehberi de hazırlayabilirim arkadaşlar. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakıp kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.